Transfer yasayla ilgili dediğim gibi yaklaşık 1,5 veya 1 saat sonra son dosyayı da ödeyip transfer yasağını kaldırıp 3 tane anlaştığımız sporcuyla yarın inşallah Cuma namazını mütakiben de sözleşme imzalamayı planlıyoruz. Anlaştığımız futbolcuların ismini vermemde bir mahsur yok artık.
Aslında çok da iyi olur. Biz de haberi ilk sizden duyurmuş oluruz, transfer haberini. Evet. Sizin ağzınızdan.
Özbekistan milli takımının oyuncusu Atabek Şukurov'la anlaştık. Ayrıca Nazon CSKA Sofya'nın birinci forveti, bu milli futbolcu, kendi milli takımının futbolcusu, onunla da anlaştık. Bir diğer de Serie A'dan Faslı Mehdi Brovya ile anlaştık. İnşallah bunları takımımıza katacağız. Pazartesi günkü Beşiktaş maçımıza bunlar zaten oynayan futbolcular hazır geldiler. Kayseri şehrine başka bir güzellik katacaklarını düşünüyorum. İnşallah hem kulübümüz hem şehrimiz için hem de Türk futbolu için hayırlı olur, iyi bir hizmet olur. Biz de bunun gururunu ve sevincini yaşarız. Ama Kayseri seyircisi artık merak edeceği bir şey kalmadı. Kayserispor'un dediğim gibi 1-1,5 saat sonra transfer yasayla ilgili sorunu çözülmüş olacak inşallah.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.